De kalem etek giyiyoruz. Ay, bu, bilmiyorum.
Ben e, en fazla dikkatimi çeken bu hafta yine gala gecesinde yine Özlem'di söylenen. Ve Özlem, <laughs> Özlem yine yırttı.
Özlem, evet.
Ya Özlem gelseydi keşke ya.
Yemin ediyorum.
Özlem de
Bumerang gibi değil mi?
Evet,
gelseydi ya.
<laughs>
Özlem de gelseydi.
senin söylediğin gibi bumerang gibi hakikaten Özlem atıyorsun ve geri geliyor hakikaten.
Ay yok yeter bana bir hafta Özlem'le.
Sen Özlem'le birlikte seçilince şey oldun mu dedim, aha ben gittim.
Tam bumerang.
Ee, Ben Özlem'le yan
Çünkü Özlem'le kim
Özlem
yana
çıkarsa oraya.
ne kadar zayıf bir tarza sahip olsa da mesela bana göre ben senin yerinde olsam Özlem'le kaldığım için korkardım.
kaldığımda... Hayır, ben korkmadım. Tam tersi, sadece üzüldüm. Keşke ikizlerle yan yana kalsaydım dedim.
Aa,
Herkes de aynı şeyi söylüyor ya.
Evet.
niye ikizlerle?
Yani çünkü yani tarzı olan biri tarzsız biriyle yan yana kalınca kendini çok kötü hissedebilir. Ve onunla yan yana kaldığımda dedim ki evet ben gidiyorum.
Ayşenur, Ayşenur da aynı şeyi söylemişti. Ayşenur da aynı şeyi söyledi. Keşke Özlem'de kalmasaydım başka biriyle kalsaydım
Evet.
Ama bir şey
demişti giderken.
Evet.
söyleyebilir miyim burada? Gerçekten e, Özlem o kadar akıllı ki, o kadar akıllı ilerliyor ki. E, ben Özlem'le karşı karşıya gelmek ister miyim? Önceden çok komik gelirdi bana ama artık Özlem'le karşı karşıya gelmek gerçekten çok gurur verici bir şey. <laughs> Hele ki çıkarsam Özlem'i de elersem Allah'ım benden mutlusu olamaz.
O bomba.
<laughs> Onu ben de hayal ettim.
Çünkü gerçekten inanılmaz akıllı, inanılmaz zeki, böyle bir şey olamaz. Mesela jüri soruyor ona.
İşini biliyor.
Özlem sen ne yapıyorsun diyor mesela. Eğleniyorum ben diyor. <laughs> Bir gün onunla iyisin, bir gün bununla iyisin, bir gün bunu. Ben eğleniyorum diyor.
Hakikaten değişik.
Biz de dalga geçe geçe hepimizi teker teker gönderiyor yani.
E, teker teker eleyecek vallahi söyleyeyim.
Evet.
Ama ben elendiğim gece dedim ki Özlem hepinizi eler burada dedim.
<laughs> Vallahi eler, eler.
Size kolay gelsin Özlem'le dedim.
Ben de eğlendiğim gece dedim.
Sen de mi Özlem'le kalmıştın? Seni Allah kahretmesin.
Ben de Özlem'le kalmıştım. <laughs>
Oturun çabuk, oturun.
Hadi oturalım.
Allah.
Gel canım.
Peki, sizleri birazcık dinlendireceğiz. Sizleri de sohbetimize dahil edeceğiz.
Önce biraz astroloji konuşacağız kızlar. Ondan sonra gala gecesine ve programa geleceğiz.
Astroloğumuz gelsin ve önümüzdeki günlerde tüm burçları neler bekliyor bize güzel güzel anlatsın. Filiz Özkol geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Şöyle alalım sizi, buyurun.
Sağ olun şöyle.
Nasıl keyifler?
Çok iyi.
Geldi bana daha bismillah sen dedi oğlaktın değil mi dedi. Yükselenin dedi ya dedi, sen çok şanslısın dedi bak.
Zaten öyle, zaten öyle canım.
Öyle tabii.
Öyle zaten.
İçim açtı vallahi sabah sabah.
İkizler de öyle.
İkizler de öyle. Kızlar siz hangi burçsunuz?
İkizler de öyle.
Burçlarını söyleyin bakayım.
Şak.
Aslan Burcu.
Başak, Başak aslan aslan.
Aslan. Aa.
Aa,
Aslan.
İki, iki aslan bir başak var.
<laughs>
O zaman önce Başak'tan başlayalım.
böyle yaptı bak. Aa.
Aslanlar bu yıl çok şanslı ama bayağı bir şanslı.
Bayağı şanslılar. Elen, elendikleri için mi şanslılar yok?
Ben koyu aslanımdır yalnız.
Boş ver. Bay, bay.
Benim yükselenim de akrep.
O, o çok zor.
Allah. Çok mu zor?
Gerçi o çok zor. Şu an aslan akrep iki tane sabit burç bir arada.
Yo.
Dedi, dediğim dedik.
Ay. Allah şey versin diyorsun, kolaylık versin alanı değil mi?
Kolaylık versin hayatındaki kişiye.
Hayatındaki kişi. Var mı hayatında birisi?
Yok.
Aa canım.
Onların burçları gelince onların burçlarına da bakarız.
Nasıl da güzel. Hadi o zaman oturalım hep
Özel özel.
Oturalım.
beraber. Biraz kayalım kızlar.
Hadi bakalım kızlar.
Filiz Hanım'ı alalım ve burç burç anlatmaya başlayalım.
Evet.
Koçlardan başlayalım.
Evet.
Tabii.
Şimdi koçların yeni bir dönemi başladı. Çünkü Uranüs Koç burcunda iki bin on bir senesinden beri Uranüs Ko- Koç'un yöneticisi Kova'da. Son derece farklı bir duruma giriyorlar. Yani hayatlarıyla ilgili yeni bir dönem. Ayın sekizinde sekiz Ekim'de bir ay tutulması yaşadılar. Ay tutulmasıyla birlikte güneş tutulmasıyla koçların hayatında yeni bir sayfa. Şu anda e, koçlar kariyerle ilgili savaş veriyorlar ve kariyerleri yükseliyor. E, Bazı koçlar evlilik yapacaklar, bazı koçlar ayrılacaklar. Yani hayatlarıyla ilgili dönüm noktası yaşıyorlar ki bu dönüm noktası onlar için olması gereken. Hani bazı tutulmalarda insanlar hayatlarında birilerini çıkarmak isterler, çıkaramazlar da hayat boyunca başlarında kalan bir sıkıntıları vardır ya.
Hı hı.
E, koçlar işte böyle tutulmalarda bu sene hayatlarında çıkması gereken kişileri çıkaracaklar veya iyi bir hayatın içindeyseler <laughs> ondan sonra yeni bir döneme girecekler.
Evet.
Yeni bir iş teklifi, yani yeni başlangıçlar.
Hadi bakalım. Hayırlı hayırlı başlangıçlar olacak bunlar.
Çok güzel. Tabii ki, tabii ki çok güzel. Ev alacaklar, mülk alacaklar. Çünkü onlar e, güneş tutulmasını sekizinci evinde yaşadılar. Yatırım yapacaklar. Eğer iş yapmak istiyorlarsa kendi şirketlerini kuracaklar. Kendileriyle ilgili yeni bir dönem. Yani koçlar geçmişi bırakacaklar. Geçmişteki güzel şeylerin üzerine, özellikle iş konusunda, bak bu iş çok önemli koçlar için. Şimdiye kadar evlenmemişlerse evlilik yapacaklar, çocuk yapacaklar. Her şey çok iyi ve artı bir şekilde gidiyorsa bu sefer de emlak, ev, yani yatırımla ilgili denenmemiş işleri deneyecekler ve güzel işler yapacaklar.
Ay, koçlar için güzel haberlerle başladık haftaya.
Evet, güzel bu arada. <laughs> Evet.
İkinci burcumuz Başak mı? Ben hep, hep şaşırıyorum ya.
Kimin?
İkinci burç neydi?
Yok, ikinci burç yani devam edelim anlamında.
İkinci burcumuz boğa.
Boğa. Ha.
Ha, boğa.
Şimdi boğalar şöyle bir şey.
Hep, hep unutuyorum ya.
<laughs> Boğalar <laughs> yedinci evde e, güneş tutulması yaşadılar akrepte.
Ezberlemek zorunda değilsin Alişan.
Boğaların hayatlarıyla ilgili önemli kritik anlar yaşadılar. Çünkü güneş tutulması ilişkileri çok güzel etkiledi. Yedinci evlerini etkiledi. E, sabit düşünüyor boğalar. Her şeye çok takılıyorlar. Hatta bir şeye çok fazla e, sarıldıkları zaman kolay vazgeçmiyorlar. İşte boğalar şimdi artık vazgeçmeyi, bir şeyleri evrene bırakmayı ve evrenden gelen olan ne varsa kabullenmeyi öğrendiler. Ve başarılılar. Hele şu ara Mars Oğlak Burcu'nda boğaya çok güzel bir enerji veriyor. Özellikle boğaların çevreleri değişiyor. Kendilerindeki kendilerini keşfettiler. Güneş tutulması sayesinde. Tutulma her zaman için insanın ufkunu açıyor.
Perşembe günü dolu-, dolunay olacak Boğa burcunda, ayın altısında. Bu da onlar için yeni bir keşif, yeni bir yolculuk başlıyor. Sabit değerlerinden kurtulup çok güzel patlamalar yaşayacaklar. Yani ben boğaların bu yıl tutulma artı tabii ki bu dolunay. Ayın yirmi ikisinde de yeni ay Yay burcunda doğacak. Bununla birlikte kariyer, iş ve değişim evlerinde her şey farklı bir şekilde gelişiyor. Özellikle yeni bir işe başlamışlarsa açılıyorlar.
Hadi inşallah.
Süper. Ne
Üçüncü
Evet, gel.
olmuş, sevindi.
burç. Çok boğa var,
Sevindiler.
Var mı boğa içinizde?
çok boğa var. Üçüncü burcumuz ikizler, onu biliyorum.
Kimler boğa?
Boğa var mı arada?
Boğa var mı?
Ya şimdi evet.
Alkışlayanlar boğa. Yönetmenimiz de boğa. Güzel haberler var sizin için. Annem sen boğa mısın? Ah, ay canını yerim senin canını.
Şimdi boğa kadınlarıyla
Belli zaten, fizikten belli boğa oldu.
<laughs> Boğa kadınlarıyla boğa erkekleri arasında çok fark vardır. Boğa kadını daha bir dişi kuştur, yapıcıdır. Boğa erkeği daha inatçıdır. Yok, arkada öyle beyefendi boğayım dedi.
Kim beyefendi? Boğa burcu olan beyefendimiz.
Yok yok, boğa erkek boğa yok şu anda.
Erkek boğa yok mu?
Dişi boğalar var. <laughs>
Yok. <laughs>
Evet, devam ediyoruz.
Geldik ikizlere, Alişan'ımızın, evet.
İkizler.
Ve şimdi ben ikizleri her zaman şöyle düşünüyorum Çağla'cığım. Çok zor insanlar. Benim şimdi küçük oğlum ikizler. Her an her şeyleri değişebiliyor. Kafaları böyle şey gibi çalışıyor. Hmm. Radar gibi. Atlamalı düşünüyorlar. Hani siz düşünürken o gidip geliyor. Veya ağzından sesli düşündükleri zaman tutturamıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte ikizler dönek, ikizler atladı, ikizler.
Halbuki çok akıllı burç, o yüzden.
Öyle bir şey yok. Çok zeki, sesli düşünüyorlar.
Duy duy.
Ya ben sana tövbe yarabbim bir şey mi dedim?
Ne kadar şanslısın, ne kadar şanslısın.
Ya şans, şanslı, şanslı değil mi? Bir dakika şimdi.